Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. OTOmoBİLmece yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Evet, bu haftaki konumuz geçen haftaki sormuş olduğum akşamın otomobilmece sorusunun cevabı. Neydi sorumuz? Dünyada gelmiş geçmiş üretilen, otomobil tarihinde üretilen en tehlikeli araç hangisidir? Tabii ki çeşitli cevaplar getirilmeye çalışıldı ama maalesef doğru cevap bulunamadı. Her ne kadar yaklaşılmış olsa bile, çünkü bahsedilen araçlar tabii ki güvenlik açısından iyi puanlar almamış araçlardı. Hatta saydıklarınızın bazıları hiçbir zaman test bile edilmedi bu konuda. Evet arkadaşlar, zaten işin resmiyete dökülmüş olması lazım o aracın çok tehlikeli ve dünyanın en tehlikeli aracı sayılabilmesi için. Lafı fazla uzatmayalım. Dünyanın en tehlikeli aracı Ford Pinto. Evet arkadaşlar, Ford Pinto. Tabii ki çok alışageldiğimiz ve duyduğumuz bir araç değil bu. Normal, çünkü fazla uzun sürmedi bu aracın hayatı. 1970'li yılların başında, 1971 yılında bu araç üretilmeye başlanıyor. Tabii ki 70'li yılların başında hatırlayalım ne olmuştu otomobil dünyasında? Petrol krizi yaşanmıştı biliyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki o zamanın Ford yöneticisi bu petrol krizi çıkmasından sonra ne diyor? Bütün elemanlarına diyor ki bize bir araç üretin ki çok uygun fiyatlı olsun, çevik olsun, fazla yakmasın, hafif olsun vesaire vesaire ve özellikle maliyeti düşük olsun ki bu petrol krizinde insanlar araç sahibi olabilsin ve satış yapalım, araç satmaya devam edelim çokça. Evet, yani bu Ford Pinto'nun zaten çok fazla bilinmemesinin sebeplerinden biri de Amerika'da üretilmiş olması, Amerika'daki Ford fabrikasında üretilmiş olması. Ne oluyor tabii ki? Ucuz etin tadı yavan olur hesabı. Oradan kırpıyorlar, buradan kırpıyorlar, malzemeden kırpıyorlar. Çarpışma testleri filan zaten hayır getire. Neyse, bu aracın en kötü özelliği ve en çok kariyerini karartan olay aracın arka tarafındaki deposu, benzin deposu çok kötü bir yere yerleştiriliyor arkadaşlar. Zaten bu konu hakkında yan tarafa video atarım size. Yani videonun fotoğrafını atarım, oradan bulursunuz. Ya da link atmaya çalışırım. Oradan linke tıklayıp bakarsınız yorum kısmından. Arka dingilin arka tarafına koyuyorlar. Bu araba iki kapılı bir araç ve bayağı kısa bir araç. Üstelik arka dingilin arka tarafına doğru koyuyorlar rezervuarı, arabanın deposunu. Böyle olunca da arka taraftan herhangi bir çarpışma olduğu zaman, malzeme kalitesi de zaten çok düşük olduğu için saç ince, o ince, bu ince derken arkadan darbe yer yemez araba alev alıyor. Zaten darbe vurulur vurulmaz benzin deposundaki tüm akaryakıt içeriye giriyor. Kabin içerisine geliyor direkt olaraktan ve bu yüzden dolayı yüzlerce insan yanarak ölüyor arkadaşlar. Böyle bir olay otomobil tarihinde hiçbir şekilde yaşanmamıştır bu zamana kadar. Hep aynı sebepten dolayı ve tamamıyla ve tamamıyla bir fabrikasyon hatası, yani konsept hatası var bu olay içerisinde. Her şey ucuza mal edilsin diye. Böyle olunca da ne oluyor? Tüketiciler ve bu tür olaylara maruz kalan yaralılar, derisi, vücudu yanık şekilde yaşayan insanlar ve yakınlarını kaybedenler, bu insanların birçoğu dava açıyor Ford fabrikasına. Ford fabrikası çeşitli senaryoları göz önünde bulundurup bakıyor, ediyor. Ben bunlara tazminat ödersem kaç paraya mal olur? Ya da bu deponun durumunu biraz düzeltirsem, daha güvenli bir hale getirirsem nasıl olur vesaire. Bu tür şeyleri, hesaplamaları yapıyor ve bu tür mahkemeler, şunlar bunlar davalar olmasına rağmen bu arabayı 1971'den 1977 yılına, 78 yılına kadar üretmeye devam ediyor. Yani bile bile lades, son derece tehlikeli olduğunu bilmelerine rağmen bu aracın ve benzin deposunun yerinin iyi bir şekilde olmadığından dolayı ve gerekli önlemlerin, gerekli güvenlik önlemlerinin alınmamasından dolayı hiçbir şekilde ekstra bir şey yapmıyorlar ve üretmeye devam ediyorlar, arabayı satmaya devam ediyorlar. Ardından Arabanın 78 yılında sanırım, ya 77 ya da 78 yılında arabanın üretimine son veriliyor ve bu arabada kaza yapan, bu sebepten dolayı yanarak ölümden dolayı kaza yapanlara yakınlarına, ölenlerin yakınlarına tazminatlar veriliyor. Arabanın da yapımı kaldırılıyor arkadaşlar. Evet, otomobil üreticileri ne kadar ünlü fabrikalar olsa bile bu tür duygusal sebeplerden dolayı birçok şeyi göz önünde bulundurmayabilmişler belli zamanlarda. Bundan bir önceki videoda Ford'un ne kadar çok satan modelleri olduğunu konuştuk. Ama bu demek değildir ki bu tür şeylere de eğilimde bulunmamış değil. Her fabrika, her üretim, endüstrideki her üretim ünitesi bu tür hatalar yapabilir. Bilerek de olsa bu tür hatalar yapabilir. O yüzden çok dikkatli olmak lazım araba seçerken. Günümüzde bile araba seçerken sıfır araba alacağınız zaman çok dikkatli olun arkadaşlar. Her şeyini güzelce kontrol edin. Aracın üretim bandından sonra birkaç yıl beklenilmesi ve o araçtan bize geriye çıkarılacak olan şeyler, şikayetler nelerdir, bunları araştırın ve birkaç yıl sonra o yeni model arabayı alın. Sıfır araba almak isteyen tüketicilere sesleniyorum buradan. Son model arabalarda bile güvenlik açısından diyeceğim bir şey yok ama kullanılan parçaların bazıları bilerek çabucak arıza vermeye yönelik şekilde yapılıyor ve kronik arızalar birbiri ardına geliyor ve 0 kilometre o kadar para yağdırdığınız araba size arabadan soğutuyor. Yani o yüzden sıfır araba alacaklar dikkatli olsun. Ve Ford Pinto'nun da bu şekilde kötü bir mazisi var. Yani o arabayı hiç keşke yapmasalarmış diyorum ve kendinize çok iyi bakın diyorum. OTOmoBİLmece takipte kalın. Esen kalın arkadaşlar. Bye bye. Ciao.